Yani arkadaşlar gerçekten bazen bazı şeyleri anlamlandırmak o kadar zor oluyor ki, yani bazı ifadeler duyuyorum, neredeyse kanım donuyor. Yani geçen enkazdan 90 saat sonra bir bebeğimiz elhamdülillah sağ salim çıktı. Orada insanlar emek verdi, çalıştı. Hepsinden Allah razı olsun. Bunun üzerine Ege Üniversitesi bir tweet atıyor ve Rabbimize hamdolsun bize bu mucizeyi yaşattığı için diye bir tweet atıyor ve çalışanlara da teşekkür ediyor. Altındaki yorumlara bakıyorsunuz. Hemen buna Allah'ı karıştırmayın. İşte bebeği enkazdan kurtaranlar orada bebek çıktıktan sonra bir hamd manasında tekbir getiriyorlar. Hemen altına bakıyorsunuz, bu IŞİD zihniyeti. Ya IŞİD zihniyetiyle ne alakası var arkadaşlar? O enkazın altında o çocuğu Allah sağ salim muhafaza ediyor. Biz de gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak ihsanıyla, ikramıyla çocuk oradan sağ salim çıkıyor. Ve o mucizeyi bize yaşatan Allah'a hamd makamında insanlar orada tekbir getiriyor. Altına bakıyorsunuz yazıyor IŞİD zihniyeti. Buna Allah'a karıştırmayın. Ege Üniversitesi tweet atıyor. Buna Allah'a karıştırmayın. Deprem oluyor. Buna Allah'a karıştırmayın. Koronavirüs oluyor. Bunu Allah'a karıştırmayın. Ya arkadaşlar %99'u Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Ama hastalığa Allah'a karıştırmayın. Depreme Allah'a karıştırmayın. Enkazdan birisi kurtuluyor. Hamd edeceksiniz, tefekkür edeceksiniz. Bunu Allah'a karıştırmayın. Ya arkadaşlar bizim kalbimizi Allah çalıştırıyor. Allah bu kainatın her yerinde her an tasarruf ediyor. Allah'tan izinsiz yaprak düşmüyor ve biz buna iman ediyoruz. Bizim iman ettiğimiz kitapta, Kur'an'da, ayet-i kerimede Allah'tan izinsiz yaprak düşmüyor diye ayet var. Allah'tan izinsiz yaprağın düşmediği bir yerde Allah'tan izinsiz deprem mi olur haşa? Hastalık mı gelir haşa? Enkazdan biri mi sağlam çıkar haşa? Ve biz Müslümanız, imanımız gereği bunlara bu cepheden bakmaya çalışıyoruz. Hemen karşımıza bunu Allah'a karıştırmayın, ona Allah'a karıştırmayın. Ya arkadaşlar, Allah bizi bu dünyaya kul olarak imtihan için göndermiş ve bu hadiselere o pencereden bakmamızı istiyor. Deprem oluyor, fay hattı diyoruz. Ya arkadaş, Allah elmayı ağaçla, suyu bulutla gönderdiği gibi depremi de fay hattıyla gönderiyor. Yani birisi bir silaha basıyor, silahtan mermi çıkıyor, adam ölüyor. Diyoruz ki mermi nereden çıktı? Silahtan, silahtan. Ya kardeşim bunun bir tetiğine basan var. Aynen öyle de evet deprem oldu. Fay hattıyla oldu. Tamam ama onun orada bir tetiğe basan var. Cenab-ı Hakk'ın izni iradesi olmadan bir şey vücuda gelmiyor ki. Biz orada neden Cenab-ı Hak bu depremi gönderdi? O canipten tefekkür edelim diyoruz. Hemen önümüze binayı şöyle yapsak böyle olmazdı, böyle yapsak şöyle olmazdı. Ya kardeşim bu buna mani değil ki. Evet herkes işini düzgün yapsın, depreme dayanıklı bina yapsın, fay hattında yapmasın, bunlara dikkat etsin. Ama bütün bunlar bizim bu pencereden bakmamıza mani değil ki.
Yani gerçekten bazen o kadar çok şeyi anlayamıyorum ki yani. %99'u Müslüman olan ülkedeyiz. Kim Allah dese hemen karşısına çıkıyoruz. Bunu Allah'a karıştırma, bunu Allah'a karıştırma. Arkadaşlar biz Müslümanız ve Allah bizim aldığımız her nefese karışır. Ve biz Müslümanız ve başımıza gelen her hadiseye biz bu pencereden bakarız.